altı Şubat iki bin yirmi üçte merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık olan on ilimizi etkileyen büyük depremi derin üzüntüyle karşıladık. Hayatını kaybeden deprem şehitlerimize Rabbimiz ziyade rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar, yaralılara acil şifalar lütfeylesin. Kurum ve ekiplerimize muvaffakiyetler, birlik beraberlik, dayanışma ile seferber olacak aziz ve vefakar milletimize sabır ve güç ihsan buyursun. Her şeyi yoktan yaratan Allahü Teala, hakimler hakimi, her şeyin asıl sahibi ve tek yaratıcısıdır. Üstünde bir amiri, sahibi yoktur. Bundan dolayı Allah'ın yaptığı şu iş adalete uymuyor denilemez. Cenab-ı Hak bizleri yoktan var etmiş, nice nice nimetler ihsan etmiştir. Bu nimetleri sorgulamayıp başına bir musibet gelince hayıflanan kişilerin yaptığı hiç mantıklı ve akıllıca değildir. Alan da O, veren de O'dur. İnsanların isyandan vazgeçmesi için ilahi bir ikaz olan depremden ibret alınmalıdır. Sel, deprem, kuraklık gibi ilahi musibetlerin ara sıra zuhur edişi, Allahü Teala'nın sonsuz nimetlerine, lütuf ve ihsanına karşı isyanda olanları ikaz mahiyetindedir. Hiçbir nimet ve felaket sebepsiz değildir. Düşünebilenler için nice hikmetleri vardır. Çoğu depremler ilahi bir ikazdır. Alimler zulüm ve zina çoğalınca zelzele olur demiştir. Hadis-i şeriflerde buyurulmuştur ki zina yayılınca depremler çoğalır. Günahlar açıktan işlenmeye başlanınca iyi kötü herkes genel bir azaba maruz kalır. Depremde ölenin imanı varsa mutlaka şehittir. Aslında depremler değil, binalar ölüme neden olmaktadır. Bu sebeple ilk olarak depremlere dayanıklı binaların yapılması gerekmektedir. Bu işle uğraşanların bu sorumluluğu alıp kul hakkına girmemeleri için çok dikkatli davranması ve yetkililerin azami şekilde denetleme yapmaları gerekmektedir. Sarsıntı anında ise sakin olunmalı, cam, balkon, merdiven ve asansörlerden uzak durmalıyız. Yapılacak en büyük yanlış deprem sırasında kaçmaya çalışmaktır. Deprem anında kendimizi binanın dışına atmaya çalışmak bilinmezliğe doğru gitmektir. Sarsıntı hissedildiği anda çök, kapan, tutun. Yani güvenli bir nesnenin yanına çökeceğiz, başımızı ve ensemizi koruyacağız, küçülebildiğimiz kadar küçüleceğiz. Savrulmamak için de sabit bir nesneye sıkıca tutunacağız. Doğru olan davranış biçimi budur. Cenab-ı Hak tüm şehitlerimize rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, geride kalmışlara da sabrı cemiller ihsan eylesin.